Herkese iyi akşamlar. Maçın değerlendirmesine gelirsek, ilk yarıya iyi başladık. 25-30 dakika. Çok disiplinli oynadık. 25-30. dakikadan sonra Antalya'da maça ortak oldu. İyi mücadele ortamında ilk devreyi tamamladık. Yani ilk her iki takım da iyi mücadele etti. İkinci yarıya çok fazla iyi başlayamadık. Antalya biraz üzerimize gelmeye başladı o ara. Yaptığımız değişikliklerden sonra oyunu birazcık ortak olduk. Oyunu biraz bazı bölümlerde elimize geçirdik. Daha sonra gol geldi. Golden sonra da kalecimizin sakatlığından dolayı da mecburi değişiklikler yaptık. Sonuçta biz buraya kazanmak için geldik. Her ne kadar eksik oyuncularımız olsa da biz Fenerbahçe futbol takımı olarak her zaman her yerde kazanmak için sahaya çıkarız. Olmadı. Maçla değerlendirmeye baktığınız zaman topla oynama yüzdelerinde tamam, biz rakipten çok fazla üstünüz. Pas yüzdemiz üstün ama hücum anlamında çok fazla bugün üretken değildik. Bu tarafımız biraz bugün eksikti. İyi olan tarafımız neydi? Çok disiplinli oynadık. Savunma anlamında disiplinli oynadık. Bazı oyuncuların bugün gerçekten savunma anlamında çok büyük mücadeleler verdiler. Ferdi mesela bugün belki hayatında dörtlüde, beşlinin sonunda oynadı ama dörtlünün sonunda ilk defa oynadı. Sonra Muhammed'i aldık. Arka, ön bir değişiklikler yaptık. Elimizdeki oyuncuları en iyi şekilde, en efektif şekilde değerlendirmeye çalışıyoruz. Yani sonuçta bugün 3 puanla evimize gitmeyi çok istiyorduk. Olmadı. 1-1 berabere kaldık. Rakip takımı da tebrik ediyorum. Onlar da iyi mücadele ettiler. Biz de bugün oyuncularımızla beraber elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalıştık. Yalnız herkes şunu bilsin ki biz iyi yolda olacağız, iyi çalışacağız. Aramıza katılacak olan oyuncularımızla Fenerbahçe daha iyi olacaktır. Daha güçlü bir Fenerbahçe olarak sahada çok daha iyi sonuçlar alacağımıza inanıyorum. Şimdi doktorla da bir yüzeysel öyle bir konuştum ama daha durum belli değil. Yani durumunun ne kadar ciddi olup olmadığını yarın herhalde bir MR falan çekilip sonuçlarına göre orada belli olacak. İnşallah bir şey yoktur. Aramızdaki olan oyuncular sonradan giren oyuncularımız da sakatlık ve hastalıktan dolayı tam %100 hazır olmadıkları için bazı oyuncularla yaptığımız değişiklikleri mecburiyetten yaptık. Orijin mevkilerinde olmadıkları için o çocuklar ellerinden geleni yapmaya çalıştılar. Ama söylediğim gibi ben de söylüyorum zaten bunu. Tamam, toplu oynuyoruz, top bizde ama hücum bölgesinde üretken değiliz. Kaleye daha fazla şut atmamız lazım. Daha fazla orta yapmamız lazım. Ortayı da boşa değil, arkadaşınla buluşturacak ortalar yapmamız lazım. Bunları çalışacağız. Zamana ihtiyacımız var. Söylediğim gibi Benim de öyle bir zamanım yok. 3 günde maç oynuyoruz. Zamanı kendimiz yaratacağız. İşte ufak ufak, ufak ufak hem fizik olarak, hem hücum organizasyonları olarak, hem savunma organizasyonları olarak Fenerbahçe'yi istediğimiz yere getirmeye çalışacağız. Fenerbahçe'de şu anda 3 kulvarda bir kere mücadele ediyoruz. Şu an Türkiye'de <laughs> tek bir takım var. 3 kulvarda mücadele eden, o da Fenerbahçe. Yani bu takımın o kadar da içi boş değil. Burada güçlü ve kaliteli oyuncular var. Yani ben bu takıma ve oyuncularıma güveniyorum. Şu an belki bazı ufak tefek aksaklıklar var. Bunu da zaten ben kendim de dile getiriyorum. Açık açık söylüyorum. Yani bunu saklayacak değiliz. Her şey ortada görünüyor. Ama bunları da düzeltmek bizim işimiz. Zamana biraz ihtiyacımız var diyorum. O zamanımız da yok. Ama o zamanı yaratarak zaman içerisinde taraftarlarımız, <laughs> medyamız birazcık sabırlı olacaklar. Biz bu işi düzeltebildiğimiz kadar ki en iyi şekilde düzelteceğime inanıyorum ben. Ben Fenerbahçe'ye hayatım boyunca boş kağıda imza attım. Biz başkanla konuştuğumda yönetimde sezon sonuna kadar kaç yıl, o bizim aramızda öyle bir sorun olamaz. Fenerbahçe'nin ihtiyacı olduğu her dönem, her zaman ben göreve davet edilirsem elimden gelen en iyisini yaparım. Lev konusu falan bugün konuşacak mevzular değil. Biz bugün takımımıza odaklandık. Takımımızla ilgili en çabuk ve en hızlı bir şekilde takımımızı toparlamak, daha başarılı olabilmemiz için çalışıyoruz ve çalışmada devam edeceğiz. O konular yönetimimizin, başkanımızın sorumluluğunda. Benim şu anda bunlarla ilgili bir şey söylemem doğru olmaz. Yani futbolcuların kapasitelerinden bahsediyorsunuz. Siz de takdir edersiniz ki bugün ben baktım şimdi verilere. Onları da açıklayacağım zaten yakında. 5-6 tane oyuncumuz gayet güzel, gayet müthiş bir performans ortaya koymuş. Bazı oyuncularımızın performansları düşük olabilir. Ama bir de bir taraftan baktığınız zaman son zamanlarda gelen iyi sonuçlar gelmediği için bazı maçlarda da bu oyuncular demoralize oldular. Ben şu anda 3 şeyle ilgileniyorum. 1. Oyuncularımın psikolojik olarak motivasyonunu yukarı çekmeye çalışıyorum. Moral motivasyonlarını, özgüvenlerini kazanmaları için onu sağlamaya çalışıyorum. 2. Birazcık fizik olarak onları geliştirmeye çalışıyorum. 3. Oyun sistemi olarak, oyun felsefesi olarak onları taktik olarak bir şekilde bir dizayn etmeye çalışıyorum. 3 şey üzerine yoğunlaşıyorum. Bu arada da ben oyuncularımı bu 3 şey üzerinde yoğunlaşırken bunları eğer başarabilirsem, çünkü zaman yok ama bu zamanı yaratıp bir şekilde başarmam lazım. Benim işim bu. Antrenör olarak inşallah başarırım.
Hedefim 3 kupa var önümüzde. 3 kupanın hangisini alırız, kaç tanesini alırız bilemiyorum. Ama biz 3 kupada mücadele ediyoruz. Şimdi bu takım bugünkü duruma bakarsak fotoğrafa, yani bugünkü bu akşamki fotoğrafa bakarsak bu takıma takviye lazım. Yani doğrusunu söylemem gerekiyorsa. Ama eksiklerimiz de var. Şimdi onlar döndüğü zaman da bu sefer fazlalık olabilir. Bunları başkanımıza, yöneticilerimize konuşacağız. Tabii. Başka sorusu olan yoksa çok teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar.
Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.